Sevgili izleyiciler, Çobanla Baş Başa devam ediyor. Hızla çobanlarımızı akşam üzeri gezmeye devam ediyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi mükemmel bir manzara var. Ve çobanımız burada. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu keyif ne ya? Ha?
Ya akşam ki akşam keyfi görmem ben.
Radyoya bak. Aa. Şöyle radyo çekiyor mu?
Öfem nasıl?
Ne, ne dinliyorsun?
Şampiyonu.
Şampiyon Radyo. <laughs> Oh maşallah ya. Sizi tanıyalım abi.
Ben Ömerler'den Sebahattin
Sebahattin Özdemir.
Özdemir. He.
Sebahattin abi.
Efendim.
Ne yapıyorsun burada abi? Anlat.
Bak ne yapıyorum işte görüyor ya. Ha, burada üç beş tane koyunum onlarla oynayayım.
Allah Allah. Ne bu koyunların cinsi?
Mernos. Tam Mernos da değil de kıvırcık.
Kıvırcık.
Kıvırcık. Ya ne konuşacağım?
Abi seni tanıyalım. Ne yapıyorsun burada? Koyunların cinsini anlat bakalım şimdi. Onda mikrofon sende Sebahattin abi.
<laughs> Anlattık ya işte.
Devam et, devam et.
Ya koyunlar cinsi, koyunlar kıvırcık.
Heh.
Ne yapalım işte? Bunlar da akşam yapma uğraşıyoruz. Koyun gidiyoruz. Hayvanları doyurma uğraşıyoruz.
Nedir kıvırcık, kaç tane koyun var abi?
otuz tane.
otuz tane. Ee, akşama kadar burada mıydın?
Akşama kadar buradaydım.
Seni demin gördük de yatıyordun koyunlarla.
Yatarım ben. Hava iyi oldu mu hiç affetmem.
Allah
Koyunlar yattı mı ben de yatacağım tabii.
Allah. Allah.
Bütün kış yitirdik, şimdi de keyfini çıkarıyoruz.
Vay be. He.
İyiyim şimdi. O çimen de güzel, hava daha yağdı. Koyunlar duruyor yani, iyi. Doyuyor da hayvanlar.
Allah Allah. Kaç yıldır yapıyorsun Sebahattin abi ko- koyunculuğu?
yirmi yılı geçti.
yirmi yıldır yapıyorsun.
Yapıyorum evet.
Emeklilik var mı?
Var.
Ne kadar oldu emekli olalı?
Daha altı ay olmadı işte. Aralıkta emekli oldum.
Yeni oldun. Yaş kaç?
Yeni, yaş elli dokuz.
elli dokuz yaşındasın ha. Vay be. Koyunu seviyorsun ha.
Evet, evet.
Kara koyunlar da var ha.
Var kara, ko, koçum kara kafa.
Allah Allah maşallah ya.
Koçum kara kafa ama değiştireceğim koçu, satacağım. Başka aldım bir tane.
Hmm.
Kabakta boynuzluya döneceğim.
Evet.
Ben kuzuları kurbana bırakıyorum.
Aha.
Onun için kurbanlık boynuzlu daha güzel tutuluyor.
Boynuzu dağıt.
Evet, kabak var.
Kurbanlık var mı sana satacaksın? Kaç tane kurbanlık var?
Şu anda daha belli değil işte. Bunların hepsini kurbana bakacağım.
Ha.
Kuzuları kaşağı şimdi bayramda ayıracağım. Hepsini kurban yapacağım. Kurbana bakacağım yani. Koçum da o.
Oh maşallah ya.
Koçum satılık.
Satılık mı?
Satılık.
Ne istiyorsun koça?
Şu anda dört lira diyorum ama nasip kısmet neyse o olur.
Oh maşallah.
İkiye vuracak bu sene.
Evet. Ee, koç da şey abi senin. Sebahattin abi koç.
Koçum sönmez.
Sönmez ırkı mı?
Sönmez ırkı.
Sönmez ırkı ama e, şey yani.
Merros.
Alaca. Alaca.
Tabii kaşı kara kafa.
Çok güzel ya.
Kara kafa, kara kafa. Evet.
Oo, şuraya bak ya Rabbim.
Gel yavrum, gel, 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 gel.
Bu, bu ne Sebahattin abi?
O da aynı işte, aynı ırkta alaca.
Çok güzel ya. Sen de sen de Sebahattin abi kara kuzu varmış ya. Vallahi kara, kara kuzuyu çok severim ben.
Kara kuzu çok ama hepsi erkek ya. Kadir hepsi erkek be.
Yapma ya. Dişi yok mu?
Dişi yok. Hep ben de dişi olsun diye istedim ama olmadı. Hep erkek oldu.
Evet.
Erkek. Ya nereye gidiyorsun hemen? Ya işte böyle Kadir. Bugün akşama kadar bu alanda yattık, vakitimizi geçirdik. Yarın nasıl olur bilmem.
Evet.
Ha burada satıldı, bizim hayatımız bitti.
Evet.
Bu yer satıldı.
Burası mı? Hazine arası.
Buranın altı, altı da üstü de satıldı kardeşim.
Evet.
Bizim koyunculuk işi öldü yani.
Evet.
Bir tek meramız burasıydı.
Merala daraldı. Hazine arazisiydi bu.
Arazi evet hazineye bırakmış bunu tapu kasasturacı.
Evet.
Bunu hazine sattı. Şimdi bizim şu anda meramız diye bir şey kalmadı.
Evet.
Ha bak bu, bu tarafta hazine. Burası da satılıverirse tamam bitti, bizim hayatımız bitti yani.
Evet. Evet.
Bundan sonra koyuncu yani hayvancılık yapamayız. Koyuncu küçükbaş bakamayız yani.
Evet.
Bakarsak damda bakarsın, sayanda tarlanda.
Evet.
Burası kırk yol çatı. Bütün gelen hayvan burada ille eğleniyordu ama buraya gidince iş bitti.
Evet buradan evet. Evet.
Adam bu sene.
Hazine arazileri böyle satılmaması lazım aslında. Yani çok kötü bir şey. Yani hazine şimdi köy bak şimdi alan kişi bir şey yapmıyor burayı.
Evet.
Yaparsa yarın köyün içi bozulacak.
Ya adam iki sene üç sene yapmayacağım dedi yani şu anda.
Evet.
Öte yanda zaten o aldı.
Evet.
Burayı da o aldı. Şimdi bir de bırak bak bu tapu da çıkıyor ha. Ta te oraya kadar yukarı çıkıyor.
Evet.
Bak bu yolu alıyor te oradan gidiyor yol böyle.
Evet, yol da gidiyor.
Yolla bir gidiyor.
Zaten yol sorunu var köylünün arazilerde.
Evet. Evet.
Vay be.
Köpeğin cinsi ne abi?
Köpeğin cinsi öyle normal köpek işte ya.
Nasıl normal köpek Sebahattin abi ya?
Normal, norm, normal ya.
Allah Allah.
Yani ırk cins diye bir şey yok. Kangal değil yani.
Öyle mi?
Değil. Pam, pam, pamuk da değil.
Çok yak çok yakışıklı duruyor abi ya.
Gel, gel karabaş.
Allah Allah.
Karabaş bir köpek.
Ha.
Gel oğlum. Gel, gel bak.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.